Merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Bus Simulator oynayacağız. Yani Otobüs Simulator. Açılsın oyunumuz. Tabi bunu da daha önceden oynadığım için güzel otobüslerim var. Beraber bugün e, sizinle beraber uzun bir sefer yapmak istiyorum. Oyunumuz açılsın. Ama uzun dedim de çok aşırı da uzun olmasın. Yoksa video yetmeyebilir. İstemiyorum. Eskiden bir sefer oynamıştım. Sesi biraz kısayım arkadaşlar. Kulaklık takıyorum. Bir otobüs satmıştım. Onun parasını alalım. Eyvallah. Şimdi seferimiz <clears throat> nasıl olsun? Bence çok uzun da olmasın, çok kısa da olmasın. İzmir'den Ankara'ya gidebiliriz bugün arkadaşlar. Tabii ki otobüsümüzü de gördünüz arkada. Bir dakika arkadaşlar, ben bir reklam izleyeyim. Evet arkadaşlar, reklam izledim. Başlayabiliriz. Oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar, ikram almayı unuttuk, ne kadar güzel. Ama olsun, mola veririz artık. Şimdi otobüs e, terminali, yani park edeceğimiz yer yukarıda galiba. Yani daha önceden gelmemiştim buraya. Açtım ama gelmedim. Hangi şehri açmamı istediğinizi yazabilirsiniz yorumlardan. İstediğiniz şehri param yettiği kadar açacağım arkadaşlar. Buradan Ankara'ya gideceğiz. Aynamızı da açtım. Çünkü arkamızı görelim. Evet, park et. Gelin hadi bak. Otobüsü de gördünüz arkadaşlar. Böyle şekilli şüküllü bir şey yaptım. Plaka falan koydum işte.
Arkadaşlar ben bu arada Antalyalıyım. Siz nerelisiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz. Bir gün isterseniz Antalya'yla da sefer yapabiliriz. Ben otogarına baktım. Evet, gerçekten Antalya otogarını yapmışlar. Bu oyunda zaten e, bütün otogarlar benziyor. Ben bütün otogarlara internetten baktım. Bir de oyunda bende olanlara baktım. Yani aynıydı. Biraz sert bir fırlayış oldu gibi. Ay, sola dönecekmişiz. Sağa döneceğiz sanıyorum. İzmir'e de daha önce hiç gitmedim. O yüzden. Neyse. Çıkıyoruz şimdi yola. İkram da almadık biliyorsunuz. Multimedyayı da açtık. Yola çıkıyoruz. Yolda ben biraz gittikten sonra mola vermeyi düşünüyorum. Çünkü ikram almadık. Riske atmayalım. Yani şikayet falan ne diyorlar. Yoksa e, daha az para gelir. Otobüsü de seviyorlar zaten. Tek sevdikleri otobüs bu zaten. Ha, bir de Travego vardı bende. iki bin on dokuz model. Onu da seviyorlar. Neyse, yola çıktık. Gidiyoruz. Ama sevmediğim bir özellik. Şu arabalar hep bekliyor. Yani hiç yanlarından da bazen geçemiyorsun. Bazılarını geçemiyorsun. Çok e, gıcık edici bir şey. Bildiğin yolun ortasında kalıyorsun. Ama şimdi öyle bir şey olmayacak. Çünkü çektiler. Ben gidelim de yetişelim yanlarına. Öndeki araçlar da bayağı hızlı gidiyor. Yetişemedik zaten. Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Birazcık e, ses ekipmanlarım olmadığı için ve eski olduğu için ses çok iyi gelmiyor. Ve biraz da hastayım arkadaşlar, biliyorsunuz. Polisi solladım. Hah, tünele giriyoruz.
Girdik tünele. İçimden bir şuna çarp diyor ama çarpmayacağım. Karşıda bir kavşak var. Şimdi kavşaktan döneceğiz. Döndük. Biraz zordu. Birazcık e, sağ tarafta da görüyorsunuz. Şey e, var. Navigasyon. Tırtıklı bir yer geliyor. Kafamı kaşırken kaza yaptım. Böyle saçma bir olay. Bir mola vereyim, şunlar da mutlu olsun. Kaldırıma çıkabiliyoruz sanmıştım. Neyse. Park edelim de. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları çekmemi istersiniz? Ya da hangi tanıtımları? Mesela az önce çektiğim bir video vardı. Kuşlarımı tanıtmıştım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Zaten kanalımda çok video olmadığı için hemen görebilirsiniz. Hemen bunları indirelim. Koştur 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 hadi. Yola tekrardan çıkabiliriz. Krem gerçekten almadık mı? Evet, almamışız. Hemen <clears throat> buradan da çıkalım.
Arkamdan gelmeye çalışıyor. Ama önünü kestim. Neyse gelsin. Hadi. Bu otobüste pek hızlanamıyor galiba. Hemen geçelim. Eyvallah, ver parayı. Çarptık ama memnuniyet güzel. Anons verelim. Şu öndekilere de yetişmeye çalışıyorum. Hava da bulutlu, yağmur yağacak gibi. Burayı da ilk defa görüyorum. Bu yolu. Daha önce hiç geçmemiştim buradan. Sizinle beraber geçiyorum arkadaşlar. Hiç böyle bir sefer yapmamıştım. Yani Ankara'nın otogarını gördüm de İzmir'in otogarını görmedim. Bu yolu da görmedim. Hemen gidiyoruz. Bence bu el için yakıt almaya gerek yok gibi. Yetiştiririz yakıtı. Hemen basalım. Gidiyoruz. Şunu solduracağım da kaza yapacağız kesin. Aha yapmadık. Yapacağım yapacağım ben belli yani. Benden belli. Böyle şeyler çıkabilir benden. Arkadaşlar istiyorsanız ben bir şu ormanlık tarafı geçeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kavşağa geldik. Çünkü orası çok sıkıcıydı arkadaşlar, atlattım ama sadece sürüyorsun. En azından burada bir kavşak var.
Ankara'nın yeri işte. Geldik Ankara'ya sayılır. Burası Ankara zaten. Geldik. Otogara gelmek üzereyiz. Evet, burayı hatırlıyorum çünkü daha önce Ankara'dan sefer yapmıştım. Döneceksen sinyal ver kardeş. İstediğim kadar çarparım. Burası zaten düz yer arkadaşlar. Otogar karşıda, ben otogara gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, otogara geldik. Yağmur da başladı. Hemen otobüsü park edelim. Ama galiba yanlış yere geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru yeri buldum ve park ettim. Seferimiz bitti. Ama reklama gireceği için çarpıya basmıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Başka istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.